Ben geldim.
O elindeki ne lan? Annem sana dışarıya çöp mü at dedi.
Yo, çöpün kenarında duruyordu, ben de aldım eve getirdim abi.
Oğlum salak salak şeyler getirme şu eve ya.
Abi şunun içinde bana Nesquik yapar mısın?
Oğlum o elindeki ne, nereden buldun onu?
Aşağıda bodrum katın kapısını kırdım, girdim aldım.
Bak Efe, bir daha eve saçma sapan bir şey getirirsen seni döverim bak, haberin olsun.
Abi bak ben geldim, dışarıdan hiçbir şey getirmedim.
Yalan söyleme, çıkar çantanın içindekini.
Yo, çantamda bir şey yok ki.
Çıkar dedim lan.
Of tamam ya, kedi getirdim.
Oğlum kediyi nereden buldun?
Üst komşunun evine gizlice girdim, kedilerini çaldım.
Arkadaşlar siz videoyu beğenip abone olurken ben şu salağı dövebilir miyim? Gel lan buraya.
Merhaba Efe, sensin değil mi? Beni annen gönderdi, oyun oynayacakmışız. Hoş geldin, tabletimle oyun oynayalım mı? Ay o tabletleri hala kullanan kaldım ya, hem bir de kırılmış. Ne yapayım yani, bende de bu tablet var, ne olmuş? Neyse bende iPhone var, ben onunla oyun oynarım. Yapma ya. Neyse ben bakkala gidiyorum, kendime bir şeyler alacağım, sen de geleceksin mi? Yok ben bakkala gelemem, bende para yok çünkü. Abi fakirlerin evine misafirliğe gitmek çok kötü ya. Neyse ailem bana kart çıkarmış, ben onunla alırım gerizekalı. Bende asla senin sahip olamayacağın bir şey var, biliyor musun? Ne varmış sende? Bak gerizekalı, sende bundan var mı? <laughs> Terbiyesiz ya, teyze bana hareket çekiyor. <laughs> Süt çocuğu, tamam lan buraya gel, annemi şikayet etme gerizekalı. Bakkal amca 1 liraya ne geliyor?
1 lira mı? 1 liraya sakız bile gelmez oğlum.
Peki param bu çikolataya yetiyor mu?
Yok, ona paran yetmez.
Peki ya bu cips?
Yok, o da 20 lira.
Bakkal amca sen hızlı koşabiliyor musun?
Yo, hızlı koşamam ki, ne oldu?
Bu cipsi çalsam beni yakalayabilir misin?
Ulan sakın öyle bir şey yapma, seni döverim ha.
Yakalayamazsın ki. <laughs>
Lan buraya gel, yetişin komşular, hırsız var.
Benim babam var ya, senin babandan 10 kat güçlü, senin babanı döver. Ne olmuş? Benim abim de senin bütün abilerini döver.
Oha, sana ne dedi? Sen de ona telefonun olduğunu söyle.
Aa doğru, bak bende iPhone 11 var. Ne olmuş? Bende hem iPhone var hem de AirPods var.
Aa şey söylesene. <laughs>
Oha abi doğru söylüyorsun. Benim büllüğüm seninkinden büyük. <laughs> Aha ne oldu, koyduk mu? Kaçarsın işte böyle. Anne bunlar benimle dalga geçiyor.
Ha ne oldu kardeşim, koydu değil mi? <laughs>
Anne hani bugün beni bakkala götürecektin?
Ya oğlum işim gücüm var, yarın gitsek olmuyor mu?
Bak eğer beni bakkala götürmezsen geçen gün babamın cüzdanından para çaldırdığını söylerim babama. Ulan o parayla ben sana pantolon aldım. Aynı babana çekmişsin şerefsizlikle. Yürü gidelim yürü. Oley hadi gidelim bakkala. Abi bana telefondan Minecraft açar mısın?
Lan ne Minecraft'ı, yürü git başımdan ya.
Bak eğer açmazsan babama sigara içtiğini söylerim.
Ben de babama matematikten 10 aldığını söylerim.
Sen nereden biliyorsun abi?
Ha şimdi cebindeki bütün parayı bana ver bakayım.
Tamam al lütfen söyleme.
<laughs> Adam olacaksın, yürü git lan işine. Lan yürü git dedim.
<laughs>
Efe birazdan eve misafir gelecek, onlarla iyi anlaş, tamam mı oğlum?
Ya of ya, ben misafir falan istemiyorum, gelmesinler ya.
Bak sakın şımarmıyorsun dediğim gibi. Oo Efe'cim nasılsın, hatırladım ben Yağız abin. He anladım. Hangi oyun oynuyorsun, bakabilir miyim? Ulan ben de sana harçlık verecektim, şu şımarıklığına bak ya.
Bana harçlık mı vereceksin? Abi hoş geldin, iyi misin? Seni çok seviyorum. Abi bak kılıç gibi bir şey buldum, hadi oyun oynayalım.
Yok abim yok, şimdi bir şeyler kırılacak, sen suçu benim üzerime atacaksın, o yüzden gerek yok.
Ya yemin ederim tamam, bir şey olursa suçu ben üstleneceğim, anneme bir şey söylemeyeceğim.
İyi tamam hadi vur.
Oley iyi tamam abi vuruyorum bak, ben Kamado Tanjiro. Hı.
Hanginiz kırdı bunları? Anne yemin ederim Efe yaptı ya. Kardeşin yatıyor ama.
Anne abim yaptı.
Anne acaba beni bu sefer dövmesin. Ulan senin.
Mert sen o kekleri nereden buldun? Gittim kendi paramla aldım. İyi hadi bakalım, inşallah öyledir. Bakalım doğru mu söylüyor? Ulan Mert sen şimdi naneyi yemedin mi? Ulan Allah'ın yalancısı, hani kendi paranla almıştın?
Kandırdım seni.
Ulan şimdi bittin sen.
Hiçbir şey yapamazsın, anneme söylerim.
Yapma ya. Gerizekalı ya.
Ne oluyor orada?
Eyvah annem geliyor. Şu televizyonu şöyle üzerine bırakayım da.
Ulan sen gene kardeşini mi dövdün?
Anne gitmiş televizyonu kırmış, ben de iyice bir dövdüm.
Televizyonu mu kırmış? İyi yapmışsın aslan oğlum. Uyanınca biraz daha döv, tamam mı? Oğlum bak misafirler geldi, şu keki misafirlere götür, çayın yanında içsinler, tamam mı? Tamam anne, bunları misafirlere götüreceğim. Aferin benim oğlum, hadi şunları da götür. Hadi bunu da götür. Lan gerizekalı niye yiyorsun? Ama anne benim canım çekti. Ay onlar senin büllüğünü yesin oğlum ya. Şimdi onları kovmaya gidiyorum, bütün kekleri sen de, tamam mı oğlum? Ağlama canım benim.
Aslan oğlum sen artık büyüdün bak. Ben istediğim zaman bu tornavidayı bana ver, tamam mı? Başka bir şey yapma.
Tamam baba, sen isteyince sana bu tornavidayı vereceğim.
Tornavida. Baba tornavidayı kaybettim. Ulan sen de abin gibi salaksın. Alt tarafı tornavida verecektin lan gerizekalı, gel lan buraya.
Hadi futbolculuk oynayalım. Sen kaleci olacaksın, ben sana şut çekeceğim, olur mu? Of hayır ya, benim canım bilgisayar oyunu oynamak istiyor. Ama abimin bilgisayarda işi var, yoksa bizi döver.
Özel bir taktiğim var, gel benimle. Abi bize bilgisayar oyunu açar mısın? Abicim yürüyün gidin, bilgisayarda işim var, uğraştırmayın beni bak.
Bak eğer açmazsan annenize söylerim.
Yo öyle bir şey yapamazsın.
Tamam. 1, 2, 3. Teyze.
Lan sus tamam, gel Allah'ın belası gel ya. Salak.
Kanki hadi gel Minecraft oynayalım.
Oha keşke benim kardeşim sen olsaydın.
Neyse Skibidi tuvalet oynayalım mı? Oley! Karnemi getirdim.
Oo aslan oğlum nasılmış karnen?
Sınıfta en fazla biri olan öğrenci ödülü.
Sınıfta en fazla biri olan öğrenci. Bu da bir başarı. Hadi sana tablet almaya gidelim. Ben geldim.
Nasıl geldi karnen?
Vallahi bu sene sınıfta kalmadım ama ha.
Gerizekalı yürü git lan başımdan. Karnemi getirdim.
Nasıl gelmiş karnen?
Üstün başarı belgesi aldım, bütün derslerim de 5. Hadi bana telefon almaya gideceğiz değil mi?
Oğlum annene söyle, paramız hiç kalmadı ya.
Evet gerçekten paramız bitti gerizekalı.
Ya bana söz verdiniz telefon alacağım diye, bıktım sizden ya, Allah belanızı versin hepinizi, nefret ediyorum sizden. Anne hadi gel kavga edelim, hadi gel, canım çok sıkılıyor, hadi gel anne ya. Of oğlum şımarma bak, polis ararım seni götürür bak. Ya anne kaç yaşındayım hala beni böyle kandırabileceğini mi zannediyorsun? Alo polis gelip oğlumu götürür müsünüz? He he inandım, tamam polisler gelsin onları da döverim ben. Ay şerefsiz ya. Böyle çevirsin Allah.
Oğlum bak şımarma, seni tekrardan sünnet ettiririm bak.
Yo baba yalan söylüyorsun, ben 2 sene önce sünnet oldum, bir şey olmaz ki.
Alo İsmail, şu bizim çocuğun şeyini bir kökten keselim bu sefer ya.
Baba şaka yapıyorsun değil mi?
Geldim geldim, Efe'ninkini keseceğiz değil mi Hasan amca? Hazır bayılmışken keselim. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın.
<laughs> Baba yapma baba.
Gel İsmail.
<laughs>
Anne koyayım ne demek?
Nereden duydun bu küfrü?
Abimden duydum.
Ulan şimdi abinin anasını bellemeye gidiyorum.
Sen de şimdi küfür ettin.
Düş lan önüme, sen de gel benimle, yürü.
Ya vur ya, senin ben koyayım ya.
Oğlum sana kim öğretti bunu?
Baba geçen gün senden duydum.
Benden mi duydun?
Evet.
Ulan ben kendimi aşağı atsam sen de mi atacaksın lan? Hı!
Anne çok acıktım, bana bir tane noodle yapsana.
Oğlum son bir tane noodle kalmış, onu misafirin çocuğuna verdim.
Abi annem bana noodle yaptı. Of iyi tamam, bir tane çikolatam vardı, onu versene.
Şşş, çok ayıp, çikolatayı ben ona verdim. Sen çikolata yemiyorsun değil mi abisi?
Abi çikolatanın tadı çok güzel. Ya anne iyi tam para ver bari çiğ köfte yiyeyim.
Oğlum son paramı da ona verdim. Kendi bir oyuncak falan alsın değil mi abisi? Sen de istiyorsun değil mi?
Anne bunu da versene ona.
<gasps> Terbiyesiz çocuğa kötü örnek oluyorsun. Biz seni böyle mi yetiştirdik ha? Terbiyesiz çocuk. Oğlum sen portakal suyu falan istiyor musun? Sıkayım mı sana?
Oğlum hadi bak uçak geliyor. Ya anne yemeği yerim de hala uçak geliyor falan yapıyorsun. Ağzına emzik veriyorsun, olmuyor ama bak böyle. Fazla konuşma bak, yoksa amcalara vereceğim ha. İyi tamam ver şunu ya.
Oldu mu?
Efe oğlum bak baban sana ne getirdi.
Ya baba kaç yaşına geldin bana hala ayı alıyorsun. İnsan bir tablet getirir, telefon getirir. Çocuk muyum lan ben? Hadi bak bir lokma daha ye, seni banyo ettireceğim birazdan. Banyo mu ettireceksin beni? Yok vallahi ayıyı boğarım bak şimdi. Şş, konuşma kendin yapamazsın yürü. Ya istemiyorum banyo ettirmenizi ya. Ağlama yürü. <laughs> Ya of ya. Bak gerizekalı oğlum soru çok basit. 4365 çarpı 3 kaç eder?
13.090.
Hayır gerizekalı 13.095 eder. Ne kadar salaksın ya. Bak şimdi kardeşine soracağım o nasıl bilecek. Oğlum 2 artı 2 kaç eder? Anne 2 artı 2 31.
<laughs> Salak.
Şş, kardeşine dalga geçme. Bak şimdi nasıl cevaplayacak. Oğlum Ocak ayından sonra hangi ay gelir? Ocak ayından sonra fırın ayı. Oo fırın, hayal gücün bayağı geniş.
Fırın mı? Anne bunun beyni yok. Bunun beynine slime koymuşlar herhalde.
Ulan sana kardeşin dalga geçme dedik lan, buraya gel. Ya anne dondurma istiyorum ben hadi ya. Hayır oğlum olmaz. Sürekli gidip buz dondurma falan alıyorsun sen. Tamam yemin ederim buz dondurma almayacağım. İyi tamam bak buz dondurma alırsan döverim seni. Teşekkürler. Anne aldım meybuz. Hay Allah'ım ya oğlum buz dondurma alma dedik ya. Ama canım meybuz çekti. Oğlum şu parayla git magnum falan al kendine yoksa döveceğim seni ha. Anne dayanamadım gene meybuz aldım ben. Ulan şimdi ananı belledim seni gel lan buraya. Aa dur anne vurma. <laughs> Yapma. Efe televizyonu sen mi kırdın? Anne hiç arkadaşım olmadığı için evde top oynarken yanlışlıkla kırdım özür dilerim. Ay benim paşamın hiç arkadaşı yok değil mi? Kıyamam ben kuzuma kurban olurum ya. Hiç arkadaşım yok benim. <laughs> İyi tamam babana bir yalan uydurur sen keyfine bak oğlum.
Emre sen benim cüzdanımdan para mı çalıyorsun oğlum?
Baba param olmadığı için okuldaki arkadaşlarım benimle dalga geçti. Hiç param olmadığı için cüzdanından aldım özür dilerim.
Ah benim aslan oğlumun parası mı bitti ya?
Neden kemerini çıkarıyorsun baba ne oldu?
Ulan babanın cüzdanından para çalmaya utanmıyor mu lan sen? Anne çarşıdan bize oyuncak aldın mı?
Bak kardeşine oyuncak aldım sana da çocuktan aldım hadi alın oynayın.
Bu ne Allah'ını seversen çocuk muyum ben?
Ya anne bu ne Allah aşkına ben anime izlemiyorum ki. Vallahi size başka oyuncak falan yok birbirinize zarar veriyorsunuz hadi görüşürüz.
Baba kardeşimle bana oyuncak alacaktın aldın mı? Ulan aldım ya sen mınçıkayı al oğlum. Oha mınçıka mı aldın? Paşam sen de boks eldivenlerini al.
Oha boks eldiveni almış.
Hadi yiyin birbirinizi.
Hadi gel abi gel.
Ya babiş, babiş bugün sınıfımdaki kızlardan biri bana salak dedi. Sınıf arkadaşlarımı hiç sevmiyorum.
Ay benim canım kızım okulunu sevmiyor mu? Tamam kızım yarın seni koleje yazdırıyorum bundan sonra koleje gideceksin.
Oley koleje gidiyorum.
<laughs> Ya baba bugün sınıfta 9 tane çocuk bana saldırdı beni dövdü.
Ulan pısırık biz senin yaşında 20 kişiyle kavga ediyorduk. Sen 8 kişi dövdü diye ağlıyor musun şimdi?
Ne oldu baba kemerini niye çıkardın? Onları dövmeye mi gideceksin?
Kavga ediyorsun bir de dayak yiyorsun. Benim oğlum dayak yer mi lan? Hı!
<laughs>
Şş, geri zekalı uyan okula geç kaldın.
Ya anne 5 dakika daha Allah aşkına ya. Pardon anlamadım.
Kalktım anne kalktım şimdi okula gidiyorum.
Benim paşam uyandı mı? Okula geç kalacak ama bak.
Ya anne nefret ediyorum sizden, okula gitmek istemiyorum ben ya, beni rahat bırakın.
Tamam oğlum bağırma kahvaltını yatağına mı getireyim?
Kahvaltımı yatağıma getir.
Saat kaç? Eyvah okula geç kaldım. Anne niye beni uyandırmadın? Okula geç kaldım ya. Oğlum baban seni sanayiye verdi haberin yok mu? Anne ne sanayisi okumak istiyorum ben.
Umurumda değilsin gerizekalı.
<laughs>
Vay cips yiyorsun ve abine söylemiyorsun ha ver şunu. Eyvallah.
Of abi ya bir daha cipsimi elleme.
Oğlum çok susadım ya şu suyu versene.
Dünya varmış ya, Allah Allah.
Ya abi niye suyumu alıyorsun ya? Oha Rafadan Tayfa.
Abicim saçma saçma şeyler izliyorsun. Ver şu kumandayı. Ne oldu, kızdın mı?
Sakın bir daha kumandayı ellemiyorsun. Allah'ım inşallah bedava çıkar. 50 lira çıktı. Yemin ederim 50 lira çıktı. Bakkal abicim sen 50 lira çıktı.
Ver bakayım şunu. Oğlum 50 kuruş yazıyor burada, 50 lira değil bu.
Ne 50 kuruşu ya, orada 50 lira yazıyor, paramı ver.
İyi tamam, bir tane kek vereyim sana hadi.
Ya istemiyorum ben kek falan, bana paramı ver ya.
He, paranı mı istiyorsun? Al sana para oğlum.
Ya bak yemin ederim seni babama şikayet ederim yoksa.
Ulan babanın 2 yıldır borcu var, bakkal önünden geçmiyor lan, yürü git.
Allah senin belanı versin. İnşallah dükkanınız batar şerefsiz bakkal. Ulan küfür etme şerefsiz. Gel buraya.
Oğlum sana 1000 kere dedim cipsim yemedi yalan, ver şunları. Adam olacaksın.
Anne! Oğlum ben sana ufak kardeşine karışma demedim mi?
Anne kocaman adam oldum artık, bana vuramazsın.
Yapma ya. Mesut.
Ulan sen annene karşılık mı veriyorsun lan? Bunu hak ettim.
Gerizekalı.
Çocuklar biz babanızla misafirliğe gidiyoruz. 2 saat boyunca ev size emanet, tamam mı? Ya hayır anne ya, siz gidince abim sürekli beni dövüyor. Beni de götürün kendinizle.
Ulan abartma, ne zaman dövdüm seni ya? Anne siz gidebilirsiniz, biz kardeşimle oyun oynayacağız.
Hadi görüşürüz. <laughs> Aa, imdat.
<laughs> Gel buraya.
Biz geldik. <gasps> Efe? <laughs> Anne siz misiniz? Ne oldu oğlum sana? Elinin körü oldu anne. Ben dedim size beni de götürün diye. Kim yaptı bunu? Eve hırsız mı girdi? Ya anne kim yaptı? Abim yaptı ya. Abim mi yaptı? Dur ben şimdi onu nasıl dövüyorum. Hop anne nereye gidiyorsun? Beni çözsene. <laughs> Oğlum hadi 5 dakika komşuya kadar gidip geleceğiz, kalk. Ya hayır anne ya, Roblox oynuyorum ben, gelmek istemiyorum. Bak gelmezsen yemin ederim seni döverim, hadi hazırlan yürü. Ya of ya, gelmek istemiyorum işte ya.
Aynı iyi oldu geldik değil mi oğlum? Ay iyi ki geldiniz vallahi ya. Oğlum sen aç mısın, sana yemek hazırlayayım mı?
Hayır yemeyeceğim. Hem annem dedi ki onun yemekleri iğrenç, hiç güzel yemek yapamıyor o kadın dedi. Oğlum fazla konuşma, bardağı kırarım kafanda.
Hey Allah'ım ya. İyi tamam, Mert odasına gidip onunla oyun oynasana biraz.
Hayır ya, çocuğunuzla oyun oynamak istemiyorum.
Neden?
Annem dedi ki onun oğlu biraz gerizekalı dedi, fazla onunla oyun oynama dedi. Ay hayatım biz kalksak mı? Bence de canım, siz bir daha bizim eve gelmeyin ya. <laughs>
Bak abin sana gofret getirdi. İstiyor musun abim? Hı hı hı. İyi al.
Oha abi, o elindekini bana gofret mi getirdin?
Bir rahat ver abim, bir şeyler yiyelim ya.
Hadi ya benim canım abim, seni çok seviyorum ya.
Allah'ım ya Rabbim, iyi tamam al abim ya.
Teşekkür ederim abi, çok iyisin. Vay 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 abimize bak ya, gofret diyor kardeşine söylemiyor.
Vermiyorum lan sana gofret falan.
Veriyor musun yoksa bağırayım mı?
Lan Allah seni kahretmesin ya, al şunu.
Ver şunu, böyle adam olacaksın tamam mı?
<laughs>
Çocuklar ben bunu masanın üzerine koymuştum, biriniz yemiş, hanginiz orucunu bozdu?
Anne sana bir şey diyeyim mi? Kesin ufak kardeşim yapmıştır. Sabahtan beri ben orucumu bozacağım falan diyordu.
Yo ben orucumu bozmadım, onu şeytanı kandırmak için söylüyordum.
Ulan şeytan böyle kandırılır mı lan gerizekalı? Kesin sen yapmışsındır. Sen yedin değil mi? Doğru söyle.
Yo yalan söylüyorsun, sabahtan beri böyle çok enerjiksin, keyfin yerinde, hayırdır orucunu mu bozdun? Yapacak tek bir şey var.
Nasıl anlayacaksın?
Doğru olanı seçtin anne. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya hanım masanın üzerinde kek vardı, onu versene bana.
Kekler mi, sen mi yedin onları?
Sorma ya, birazcık hasta oldum da bozmak zorunda kaldım.
Ay çocuklar özür dilerim ya.
Of neyse, zaten ben de orucumu bozmuştum.
Ne? Orucunu mu bozdun?
Yes. Ya Efe sen gerizekalı mısın? Niye böyle hareketler yapıyorsun? Öğretmenim çok sıkıştım ya, lavaboya gidebilir miyim? Hocam dersinizden çok sıkıldım, lavaboya gidebilir miyim? Sigara içeceğim, ondan sonra okuldan kaçacağım. İzin veriyor musunuz ya? Yapma ya, demek tuvalete gideceksin. Olmaz, izin vermiyorum. Lan seni de senin dersin de yarın annenle baban gelsin, tamam mı? Onlarla görüşeceğim.
Anne parmağım kapıya sıkıştı, parmağım kanıyor.
<laughs> Anne 5. kattan düştüm, beni hastaneye götürsenize ya. <gasps> Oğlum ne oldu sana, bana bir şey oluyor.
Baba öğretmen kitap alın dedi, bana para versene.
Ney?
Ya baba futbol topuyla slime alacağım, oyun oynayacağım, bana para ver ya.
Lan geçen gün sana slime için top için para verdim. Yürü git lan başımdan.
Ne yapıyorsun abi, iyi misin?
Ne anlamadım.
Diyorum ki gel benim ağzımı burnumu kır, döv beni.
Olur arkadaşlar, siz kanala abone olurken ben de kardeşimi dövebilir miyim? Gel lan buraya.
Abi sigara buldum. Sen sigara mı içiyorsun?
Nereden buldun bunu?
Montunun cebinde buldum.
Kimse söylemeyeceksin değil mi?
Hayır, sen bana ne kadar kötü davransan da ben kimseye söylemeyeceğim.
Aslan kardeşim be. Gel sana dondurma ısmarlayayım ben. Yürü.
Oley dondurma yaşasın, hadi gidelim.
Şşş, kalk lan, bilgisayarda işim var.
Bir adım daha atarsan seni gebertirim köle.
Oğlum ne diyorsun lan sen?
Eğer yaklaşırsan babama sigara içtiğini söylerim. Şimdi hemen bana su getir.
Buyurun suyunuzu getirdim efendim.
Aferin. Bundan sonra bana patron diye hitap edeceksin ve ne dersem yapacaksın, tamam mı?
Abi ne yapıyorsun?
Oo misafir çocuğu söyle.
Biliyor musun benim babam senin babanı döver.
Ulan hep aynı muhabbet ya. Alo baba, Mehmet amca yanında mı? Tamam onu bir dövsene bir ya. Hadi görüşürüz. Şimdi babam senin babanı dövüyor.
He, biz sizden daha zenginiz.
Siz mi daha zenginsiniz? Niye?
Benim telefonum var.
Emre telefonla tabletini göstersene şu salağa.
Geldim abi, bak bu telefonum, bu da tabletim. Ben geri zekalıyım. Kimse benim kadar geri zekalı olamaz.
Sen daha gerizekalısın ha. Emre 2 artı 2.
2 artı 2 3.
Havla şimdi.
Hav hav.
Şimdi miyavla. Kim daha gerizekalıymış?
<laughs>
Savaş bitmiştir.